Evet canlar, hepinize merhabalar. İyi günler, mutluluklar, huzur dolu bir gün. Ay, çerçevemi bu arada gördüm. Askılığımı taktım ama kolumu çıkarıyorum maalesef ara ara, biliyorsunuz. Evet, bugün günaydın demiyorum size, dikkat ediyorsanız birkaç gündür geç kalkıyorum çünkü. Herhalde kullandığım ilaçların etkisi de olabilir, bilemiyorum. Nedense normalde 7-7.30 gibi uyanan ben 9'dan önce yataktan kalkamıyorum günlerdir. Evet, böyle geldim çiçeklerimin başına. Çiçeklerimin renkleri kadar güzel. Güzel bir gün diliyorum size. Evet, bugün biraz daha geç başladım çünkü birazcık biliyorsunuz kitap almıştım. Astroloji ile ilgili onları okudum. Sizlere neler sunabilirim, neler söyleyebilirim diye burçlarınızla ilgili. Bundan sonra burçlarınızı önce biliyorsunuz Zodyak'ın ilk burcu olan Koç burcundan itibaren her gün kitaptan size burçların özelliklerini okuyacağım. Ana özelliklerini. Çünkü şöyle bir düşündüm. Bir herhalde 5-6 ayda ancak inceleyebileceğim bir kitap olacak. Şöyle yavaşça kolumu alayım şuraya. Eyvah, yine açtım. Evet, dediğim gibi uzun bir süre inceleyeceğim bir kitap benim. Kusura bakmayın bu arada. Bunu düzeltmem lazım. Evet, tutmuş. Çünkü evler, gezegenler derken <laughs> böyle aslında tam benlik bir kitap oldu. Böyle 2 günde, 3 günde çözebileceğim bir kitap değil en azından. Uzunca bir süre beni oyalar diye düşünüyorum. Tabii o da benim yine başucu kitaplarımdan olacak. Dediğim gibi önce burçlarla başlayacağım. Burçların özelliklerini kitaba göre okumak istiyorum size. Çünkü dediğim gibi ben sadece kendi burcumla ilgili detayları sürekli takip ettiğim için biliyordum ama sizlerin de burçlarını en azından okurum. Ama bu arada tabii ki gökyüzünde gelişen olaylarla ilgili de böyle minicik minicik de olsa sizlere neler olup neler bittiğiyle ilgili bilgiler vereceğim tabii ki. Evet, Belgin geldi gitti sabahtan. Bakın taşlarımızı da koyduk buraya toprağa. Şöyle tek elimle kamerayı çevirmeden gösteriyorum. Artık benim saksılarımda sadece çiçek değil taşlar da yetişiyor. Burada da benim diğer şöyle floranım var. Çiçeklerle <laughs> birlikte taşlar da yetişiyor. Belgin'in taşlandık dediği kadar var. Faiz ablamın alerjisi olduğu için Belgin metalsiz bir tane daha yaptırmış. Onu da eve çıkmadan getirdi bıraktı. Evet, burada sevgili bir takipçimiz yazmış. Çok ihtiyacım var, şans ve mutluluk için ne taş kullanabilirim diye. Ben genelde kendim için akik kullanıyorum. Şunu şöyle elimden bırakayım. Zorlandım biraz çünkü.
Evet. Ben akik kullanıyorum. Akik'te kendimi çok rahat hissediyorum. Bakın şu an kolumdaki de akik benim. Akiğin çok farklı renkleri var. Huzursuz olduğumda, mutsuz olduğumda akik kullanıyorum. Ama şans için istiyorsanız mesela ben bunu geçen gün söylemiştim biliyorsunuz, bu floran. Ben bunu kemik ağrılarım için almıştım ama arınması için nedense öyle hissettim, bilmiyorum. 2 gündür toprakta almadım. Belginde bahsetmiştik biliyorsunuz şu print taşı, bunu cüzdanımızda taşıyoruz. Ben bunu yatak odamda bulunduruyordum aslında evimin enerjisi için, bolluğu bereketi için. Şimdi tekrar toprakta arındırıyorum. Bunu cüzdanıma alacağım. Hatta şimdi çıkarken koyabilirim. Printlerimizi bunları bugün koyduk biliyorsunuz. Bu da para ve bolluk için olan bir taştır. Bunun biri benim, biri Belgin'in, biri Feyzacığımın. Önce arınacaklar ama print taşının benim araştırdığım, benim bildiğim kadarıyla tenimize temas etmesi gerekiyor. O yüzden kolyocu olarak yaptırdık. Yani üstümüzde taşımadık. Ama ben hep şuna inanıyorum. Mesela benim taşım amatist. Kova burcunun taşı amatist olarak geçer ama siz hangi taşla uyumlanabiliyorsanız, hangi taştan enerji alıyorsanız o taş zaten sizi çekiyor. Buna inanıyorum. Benim mesela akik. Ama stresinizden kurtulmak için aslında Belgin'e de aldık. Ben obsidiyenimi bir arkadaşıma hediye etmiştim çok beğendiği için. O da böyle stresi azaltır. Aynı zamanda bolluk berekettir. Onu da taşıyabilirsiniz kolunuzda. Kaplan gözü kullanabilirsiniz. Hem rahatlatır ama dediğim gibi taşların enerjisi çok çok önemli. Siz hangisine böyle çekiliyorsanız, kendinizi rahat hissediyorsanız o taşı da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi burçlarla ilgili de hangi taşlar, onları da size bir yine <coughs> çıkarmaya çalışacağım. Bu arada nefes almakta zorlanıyorum. Bu tarafım artık iyice şişti dişten dolayı. Şimdi dişçiye gideceğim. İnşallah müdahale eder. Artık yemek yemeyi falan geçtim. Üstteki diş dahil oraya dokunduğu zaman, yani metaline dokunduğu zaman implantın canım çok kötü yanıyor. İnşallah bugün onu alır diye düşünüyorum. Alacağım demişti ama tekrar enfeksiyon başladıysa almayabilirdi. Çünkü dokunmakta artık zorlanıyorum şu kısmıma. Ama dediğim gibi rahatsızlıklar gelir geçer.
Bugün hasta oluruz, yarın iyi oluruz. Önemli olan kendimizi nasıl hissettiğimiz. Ve ben kendimi bomba gibi <laughs> hissediyorum şu anda. Her ne kadar ağrımsızım olsa da bunlar hepsi gelip geçici şeyler. Hep diyorum Allah'ım dermansız dert vermesin diye. Evet, dediğim gibi kalktım, biraz kitabı inceledim. Ama uzun süre okuyup kavrayabileceğim bir kitap. Yıldız haritası nasıl hazırlanır? Bu en azından benim bir 5 ay, 6 ay, belki daha uzun bir süre bilemiyorum. İnceleyip bir konuda, yani bu konuya vakıf olabilmem için belki yeterli bir süre gelecektir. Eskiden beri hep ben gökyüzüne meraklı oldum, astrolojiye meraklı oldum. Kendimce de dediğim gibi ritüellerim var. Yeni ay döneminde onun enerjisine inanan bir insanım çünkü. Yeni ayda 3 gün boyunca yeni ay döneminde hayatınıza girmesini istediğiniz şeyleri, mesela bolluğu, bereketi, huzuru, mutluluğu aya bakarak Allah'ım bana bolluk, bereket, huzur, mutluluk, gönlünüzden ne geçiyorsa söyleyebilirsiniz. Yine dolunay dönemlerinde de dolunay toplar çünkü. Ve o yüzden dolunayda aslında böyle bir gerginlikler yaşarız genel olarak. Ben mesela dolunaylarda çok etkileniyorum. İnanılmaz derecede etkileniyorum. Bir böyle huzursuz oluyorum, gergin oluyorum. Ne varsa söylemek istiyorum. Yani düşünmeden, önünü arkasını düşünmeden söyleyip geçmek istediğim bir ruh haline bürünüyorum ve kendimi otokontrol altına almaya çalışıyorum aslında dolunay dönemlerinde. Dediğim gibi dolunay dönemlerinde de hayatınızdan çıkmasını istediğiniz şeyleri yine aynı şekilde Allah'ım işte mutsuzluğu, huzursuzluğu, parasızlığı, kavgaları, gürültüleri, kötülükleri hayatımdan çıkar diye. Bu benim kendi ritüelim. Siz de kendiniz ritüeller, olumlamalar oluşturabilirsiniz hayatınızda. Hani eskiden atalarımız derdi ya, bir şeyi 40 defa dersen olur diye, bunu da o şekilde düşünün. Atalarımız dediyse vardır bir bildikleri diyorum. Görmüşler, geçirmişler, yaşamışlar, deneyimlemişler ki bunları söylemişler diye düşünüyorum. Evet, bu arada bir sevgili takipçime teşekkür ederim. Sonrasında günlerdir düşünüyorum neydi diye. Evet, Yıldızname. Bir nevi Yıldızname ile bu astroloji haritası da aynı benim için. Hepimizin sonuçta, hepimiz Müslümanız elhamdülillah ama herkesin inançları farklı olabilir. Herkesin ritüelleri, duaları, inanışları çok çok farklı olabilir.
İşte kimi namaz kılarken dua edebilir. Ben şuna inanıyorum. Gönlümüzde Allah sevgisi olduğu sürece nasıl dua edersek edelim Allah onu bir şekilde eğer temiz yüreklilikle ediyorsak, o kapıyı açmayı biliyorsak Allah kabul edecektir dualarımızı. Ya da zaman gerekiyorsa çok daha güzelini verecektir diye düşünüyorum. O yüzden her zaman şükretmek lazım. Hamdolsun demek lazım ve beklemek lazım nelerin olacağını. Ha bunlar nedir? Psikolojide de vardır bu. Sayfamda bildiğim kadarıyla hatta psikolojik olarak beni inceleyen bir takipçimiz daha var. Moonlight da psikolojiye meraklı diye düşünüyorum. Bu psikolojide de vardır. Yani siz kendiniz neye inanıyorsanız, kendinizi nasıl hissediyorsanız, kendinizi nasıl ifade etmeye çalışıyorsanız bunları zaten kendinize çekersiniz. O yüzden her şeyin olumsuz yanından değil, biraz daha mesela hastaysak hastalığımızın geçeceğine inanmak, zor durumdaysak bizden daha zor durumda insanların olduğunu düşünerek bu zorlukların geçip daha güzel günlere geçeceğimizi düşünmek bence hepimizi çok daha güzel bir noktaya getirecektir diye düşünüyorum. Hep diyorum, sevgi frekansı en yüksek frekanstır dünyadaki. Sevgi verdiğimiz sürece sevgi alacağız. Bunu hep demişimdir. İnsanlara gülerseniz insanlar size surat asamazlar. Mutlaka bir insana gülümseyerek baktığınızda o da size gülerek karşılık verecektir. O yüzden birbirimize bir aynalama yaparsak daha mutlu, daha huzurlu günler geçireceğimizi düşünüyorum. Elbette ki sıkıntılarımız, sorunlarımız olacak. Ben bu kadar sıkıntıya rağmen gülebiliyorsam herkes gülebilir diye düşünüyorum. Çünkü benden çok daha büyük sıkıntılar yaşayan insanlar var. Rabbim onların da yardımcısı olsun diyorum. Hep dediğim gibi Allah dermansız dert vermesin. Evet, bugün belki işte şimdi dişçiye bir gideyim bakalım ne olacak, alınırsa belki geçen gün de demiştim ne kadar korksam da gideceğim. Dikiş durumuma göre belki birkaç gün sizlerden müsaade isteyebilirim. Konuşamayacak durumda olursam ya da yüzümde çok fazla morluk oluşursa belki bir iki gün görüşemeyebiliriz. Ama o zaman da şimdi her ne kadar buradan sözsel olarak sizlere cevap vermeye çalışsam da bazen biliyorsunuz yazamıyorum, vakit yetmiyor, rahatsızlıktan dolayı dönüş yapamıyorum, bazen internette sorun yaşıyoruz. Ama emin olun bütün yorumlarınızı okuyorum ve orada yazarak cevap vermesem bile burada zaten sizlere sözsel olarak cevaplar vermeye çalışıyorum. Hepinizin kalbinizin güzelliklerini, o güzel duygularını zaten hissedebiliyorum.
Evet bu arada Gülbin'cim, anneme tekrar tekrar tembih ettim. Dedim o bizim balkona gelen kuşlar bizim kuşlarmış. Sakın dedim onları kovma ama çiçeklerin dallarını dedi kırıyorlar, dikenlerin üstüne oturuyorlar dedi. Dedim onlar bizim kızlarmış, yabancı değiller dedim. Şaka bir yana gerçekten beni çok güldürdünüz. Zaten karşı komşumuzla biz böyle kamerayı alıyoruz, çekim yapıyoruz, kendi kendimize konuşuyoruz. Öyle karşıdan bir bakıyor bunlar acaba ne yapıyorlardır diye. Belki de tahmin etmiştir, o kadarını da bilemiyorum. Evet, şöyle bir kapri kol giydim ince ama bir sıcak bir soğuk. Kolumu mümkün olduğunca korumaya çalışıyorum. Herkesin kısa kollu gezdiği dönemde ben hala uzun kollularla devam. Bazen kısa kollu giysem de tekrar uzun kolluya dönüş yapıyorum ki pek çok uzun kollu giydiklerimde zaten biliyorsunuz kaldırmıştım. Zaten ben ne zaman iş yapmaya kalksam kolumu bu hale getiriyorum biliyorsunuz. Evet dediğim gibi hem taşlarla hem burçlarla ilgili ama yarından itibaren Koç burcuyla olmak üzere burçlarınızın kitaptan kişilik özelliklerini, nelere dikkat etmeleri gerektiklerini söyleyeceğim. Dolunay dönemlerindeki tutulmalarında ne anlama geldiğini sizlerle günübirlik anlatmaya çalışacağım. Dilimin döndüğünce okuyup anlayabildiğim kadarıyla. Çünkü ben bir astrolog değilim. Bu konuda bir eğitim almadım. Cilt konusunda ve her konuda açığım. Çünkü eğitimini aldım. Okuduğum zaman ne olduğunu biliyorum ve sizlere önerebiliyorum. Ama dediğim gibi astrolojiyle ben de sadece okuyup anlayabildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım canlarım. Evet, ben artık bir çıkayım. Dışarıdan sonra zaten ne şekilde görüşürüz bilmiyorum. O yüzden şimdiden böyle kucaklayayım sizleri. Dualarınız benimle biliyorum zaten. Ama bunları da atlatacağım. Bunlar da geçecek diyorum. Evet, hava güneşli ama galiba her an yağmur gelebilecek gibi duruyor. İyi ki biraz daha böyle kaprikol bir şey giyip çıkmışım üstüme. Evet, ağaçları çok güzel budamışlar. Şu yol kenarındaki begonvillerin renkleri çok güzel ama çiçekleri çok küçük, o yüzden. Yoksa onlardan bir dal alıp fideleyecektim. Aralarda da görüyorum ama.
Evet, şu an çok net konuşamıyorum. Hem ağzım uyuşuk. Aklıma gelen başıma geldi ama yağmur başlamış. Hatta biraz yağıp geçmiş. Biraz şöyle deniz kenarına gideyim de biraz otururum demiştim ama tabii taşlar ıslandığı için şimdi oturamayacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şu an hem uyuşuk hem şiş ama Allah'tan dikiş atılmadı. Biraz deniz kenarında otururum diyordum ama maalesef oturamayacağım. İnşallah konuşmamı anlıyorsunuzdur.
Ben onunla 10 ya satılır. Her malın bir alıcısı var be.
Evet, hava bulutlu olunca, yağmur çiseleyince sahiller boşalmış. Ben gelirken çünkü insanlar vardı. Mis gibi iyot kokusu var şu anda yağmurda yağınca.
Evet, bu sene belediye yol kenarlarına gül ekmiş. Ay, şu beyaz neyse çok güzel. Evet, yağmur atıştırmaya başladı tekrar. Bir mis gibi kokusu var. Allah Allah, ilk defa görüyorum. Çiçek her yeri güzelleştiriyor.
Evet. Bir suyun kenarından çıkıp başka bir suyun kenarına geliyorum ben.
Bazen kendinden önce onu düşünür.
Evet canlar, tekrar merhabalar. Evet, eve geldim ama konuşabilecek durumda değilim artık. Anestezide geçiyor ve çok ağrım var. Evet, implantın birisi alındı. Umarım sesim duyuluyordur. İmplantın birisi alındı ama kemiğin iyileşmesi beklenecek şimdi. Kemik iyileştikten sonra tekrar aynı yere implant takacaklar. Allah'tan tek sevindiğim nokta dikiş atılmadı ağzıma. Dikiş atılmadan kapanmasını bekleyeceğim. Şimdi kendime bir tuzlu su hazırlayıp gargara yapacağım ki orası bir an önce daha çabuk iyileşsin diye. Evet, belki yarın ne durumda olacağım bilemiyorum dediğim gibi. Konuşamayacak durumda olursam zaten yarın sizlerle topluluktan paylaşırım. Konuşurken gerçekten zorlanıyorum. Canım acıyor çünkü. Evet. Onun için bugünlük sizlerden müsaade isteyeceğim. Konuşamadığım için bir şey yapmanın da anlamı yok diye düşündüm. Ama dikiş atılmadı, merak edenleriniz olursa en azından bir iki güne daha iyi olacağım diye düşünüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.